Herkese merhaba. Betüşçe tariflerde bugün akışkan çikolata soslu, limonlu pamuk kek tarifi var. Dilerseniz tarife geçelim. Yumurtanın sarısını ve beyazını ayrı ayrı kaba alalım. Önce yumurta sarılarını şekerle çırpalım. Bu işlemden sonra da yumurta aklarını köpük köpük katılaşana kadar çırparak bekletelim. Gördüğünüz gibi beyaz köpük köpük oldu. Şekerle çırpılan yumurta sarılarına ise süt ve sıvı yağı alıp çırpma işlemine devam edelim. Un, vanilya ve kabartma tozunu ekleyelim. Ben 2 adet kabartma tozu kullandım. Siz dilerseniz 1 adet de kullanabilirsiniz. Kıvam alan harcımıza limon suyunu koyalım. Ve en son çırpılan yumurta akını bir spatula yardımıyla yavaşça ekleyerek karıştıralım. Bu işlemi dikkatlice yaparsak yumurta akının havasını söndürmemiş oluruz. Tereyağı ile yağladığımız kek kalıbına harcımızı alalım. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında alt üst ayarda pişmeye bırakalım. Çikolata sosu için bir tencereye süt, şeker, kakao, nişasta, vanilya ve tereyağını koyup karıştıralım.
Ardından kremayı ekleyip ocağa pişmeye bırakalım. Kaynayan çikolata sosumuzu ocaktan alınca içine bitter çikolata parçaları atıp eritelim. Soğuyan kekimizin üzerine çikolata sosunu döküp dinlendirelim. Bol akışkan çikolatalı kekimiz servise hazırdır. Afiyet olsun. Tarifi beğendiyseniz eğer videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.